Evet, ortayı boşaltalım. Evet, tekrar canlı yayındayız. Değerli misafirler, değerli köylülerim. Biliyorsunuz bu tür faaliyetlerin organizasyonunda mutlaka bir başkan vardır. Köy derneğimiz geçen Aralık ayında, 2014 yılının Aralık ayında bir genel kurulu yaptı. Genel kurulu sonucunda Durali Şahin abimiz yönetim kurulu başkanlığına geldi genel kurulun kararıyla. Şimdi sizleri selamlamak üzere dernek başkanımız Durali Şahin abimizi kürsüye davet ediyorum.
Kağıdım cebimde. Çalış şey yapmıyorum. Sayın Vekilim, siyasi partilerimizin değerli temsilcileri, Of Cuma Pazarı Derneği Yönetim Kurulu Başkanı ve üyeleri, Sayın Yazlıköylü hemşerilerim, saygıdeğer üyelerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler, değerli misafirlerimiz, ekranları başında bizleri seyreden değerli köylülerim, şahsım ve yönetim kurulumuz adına sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Derneğimiz tarafından her yıl düzenlenen geleneksel gecemize hoş geldiniz. Dernekçilik zor iştir. Kurmak kolaydır ama yaşatmak büyük enerji ve özveri ister. Görev üstlenenlerin gücü, kuvveti ve enerjisi sizlersiniz. Sizler olmadan dernek yaşamaz. İyi ki varsınız. Biz birbirimizden kopamayız. Birbirimizi unutamayız. Acı günümüzde, mutlu günümüzde bizler hep bir arada olduk ve böyle de olmaya devam edeceğiz. Bu şekilde düzenlenecek olan tüm sosyal faaliyetlerimizin amacı da budur. Değerli köylülerim, derneğimiz kurulduğu günden bugüne kadar epey yol kat etti. Beykoz'da bir odada ibaret olan derneğimiz bugün kendi mülkümüz olan 5 katlı binasında hizmet vermeye başlamıştır.
Değerli köylülerim, burada özellikle teşekkürü borç bildiğimiz dostlarımız var. Öncelikle derneğimizin kurulduğu günden bugüne kadar köyümüze ve derneğimize maddi, manevi yardım eden, hep daha iyisini ve daha güzelini yapmamız için bizi teşvik eden Sayın Vural Akyüz'e şahsım, derneğimiz, köylülerimiz adına teşekkür ediyor ve kendisini alkışlamanızı rica ediyorum. Geçmişe baktığımızda derneğimizin kurulduğu 1994 yılında hepimize yol göstererek önümüzü açan kurucu başkanımız Kemal Şülekoğlu'na, emekli albay Ali Dosun'a, Selahattin Öztürk ve Zekeriya Ayaz'a da ayrıca derneğimizin kuruluşunda ve bugünlere gelmesinde emeği geçen tüm kurucularımıza, bugüne kadar görev yapmış olan tüm yöneticilerimize, derneğimize yapmış oldukları katkılardan dolayı şahsım ve yönetim kurulumuz adına teşekkür ediyorum. Yine köyümüz iş adamlarından rahmetli Murat Bayrak, kardeşleri Başaran ve İlhan Bayrak da her zaman yanımızda olmuşlardır. Kendilerine ve bu gecenin sanatçı sponsoru olarak ama şu anda aramızda olamayan, eminim Almanya'da televizyonu başında bizleri seyreden Yakup Düşmez'e de teşekkür ediyorum. Ayrıca vefat etmiş olan tüm dostlarımıza şükranla anıyor, hepsine Allah'tan rahmet diliyorum. Evet değerli dostlar, bu gece teşekkür ettiklerimiz çok ama sayamadığım, kendilerine teşekkür edemediğim çok insanımız var. Onlardan özür diliyorum, beni bağışlasınlar. Çok değerli köylülerim, dernek üye kayıtlarını güncellemek istiyoruz. Üye bilgi formlarımızı gerek köyümüze ait internet sitemizden, gerekse dernekten temin ederek lütfen yenileyelim. Çünkü bu formlar size ulaşmamızda en büyük etkendir. Üye kayıtlarımızın güncelledikten sonra dernek ile ilgili faaliyetler ve diğer bilgi mesajları üye olmayan köylülerimize ulaşmayacaktır. Bunun için de derneğimize henüz üye olmamış olan köylülerimizin de ivedilikle derneğimize üye olmalarını istiyoruz.
Bir süredir son bulan mesajla haberleşmemiz çok şükür artık dernek adına yeniden başlamış, siz değerli köylülerimize ulaşmıştır. Ayrıca derneğimize ait olan internet sitesi de hazır olup sizlerin hizmetine sunulmuştur. Hafta sonları derneğimizde horon çalışmalarımız devam etmekte olup bütün köylülerimizi artık horon kursumuza bekliyoruz. Özellikle genç erkekler, genç kızlarımızdan oluşan bir horon ekibi kurmayı düşünüyoruz. Gençlerimizden bize yardımcı olmalarını istiyoruz. Değerli dostlar, bu gecenin hazırlanmasında hiçbir fedakarlıktan kaçınmayan tüm yönetim kurulu üyelerimizi sahneye davet etmek istiyorum. Sizleri şahsım ve yönetim kurulum adına saygı, sevgiyle selamlıyor, iyi eğlenceler diliyorum. Teşekkür ederim.
Evet, yönetim kurulu üyelerimizi sahneye alalım. Bir de onları alkışlayalım. Sen ortaya geç abi. Sen ortaya geç. Evet, derneğimizin yönetim kurulu 9 asil ve 9 yedek olmak üzere 18 kişiden oluşuyor. Şimdi siz köylülerimiz eğer dernek yönetim kurulunu çok iyi alkışlarsanız çok hizmet alırsınız. Az alkışlarsanız az, az alırsınız. Evet, sıra sizde. Evet, biz de kendilerine başarılar diliyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Öpeyim seni, gel.
Değerli misafirlerimiz, derneğimizle ilgili yapmış olduğumuz davetlere telgraf gönderenler var. Nazik davetinize katılamıyorum. Programınızın hayırlı olmasını niyaz eder. Çalışmalarınızda başarılar dilerim. Of Minibüsler Dernek Başkanı Şamuran Er.
Of Yazlık Köyü Kültür ve Yardımlaşma Derneği'nin düzenlemiş olduğu geleneksel gecenize nazik davetinizi aldım. Çok teşekkür ediyorum. İşlerimin yoğunluğu nedeniyle davetinize icabet edemeyeceğim. Dernek Yönetim Kurulu ve tüm katılımcıları en kalbi duygularımla selamlıyor. Saygı, sevgi ve muhabbetlerimle sizleri Allah'a emanet ediyorum. Of Belediye Başkanı Salih Sarıalioğlu. Kıymetli misafirlerimiz, şimdi aramızda çok kıymetli misafirlerimiz var. Biliyorsunuz bizim köyümüzden olsun, Of'un diğer köylerinden olsun çok kıymetli siyaset, akademik, sosyal toplum kuruluşlarının başkanları var. Aramızda eski Of'umuzun belediye başkanı, şimdi de AK Parti 1. Bölge Milletvekilimiz Oktay Saral Beyefendi var. Kendilerini kürsüye davet ediyorum.
Yazlık köyümüzün çok kıymetli hanımefendileri, beyefendileri, istikbalimizin teminatı, sevgili gençlerimiz, yavrularımız, hepinizi sevgi, saygı, hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu kadar güzel insanı, bu kadar değerli Trabzonluyu, Ofluyu, Yazlık köylü kardeşlerimizi burada görmekten, onların sıcak kalbine, engin merhametine misafir olmaktan dolayı son derece mutluyum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Tekrar sağ olunuz, var olunuz. Evet kıymetli kardeşlerim, Allah nasip etti, lütfetti. İstanbul 1. Bölge, Beykoz'un da içerisinde bulunduğu 14 ilçeden müteşekkil olan 1. bölgeden sizlerin destekleriyle, helal oylarıyla, güzel dualarıyla Allah'a hamdolsun ki milletvekili olduk. Ve 4 yıldan beri de sizlere hizmet etmenin haklı gururunu yaşıyoruz. Sizlerin daima dualarınızın bizler üzerinde olduğunu biliyoruz. Geleceğin Türkiye'sinde özellikle şu çocuklarımızın mutluluğunu, refahını yakalama adına yaptığımız çalışmalardaki katkılarınızı biliyoruz. Yine hemşehrilerim olarak 12 yıl 31 yaşında Of'ta şehreminliği, belediye başkanlığı görevi yaptım.
12 yılda orada sizlere özellikle Of'un en büyük köyü olan ama tabii şimdi mahalle oldu, Yazlık Mahallesi'nin gerçekten ama mümtaz, değerli, şahsiyetli, güzel insanlarının her zaman benim gönlümdeki, kalbimdeki, bakın kesinlikle riya olarak söylemiyorum, Yazlık Köyü'nün, Yazlık Mahallenin sakinlerinin, insanlarının kalbimdeki yerinin çok farklı olduğunu biliyorum. Baba mesleği olan henüz üniversiteyi bitirdikten sonra Of Ulusoy Yazıhanesi'nde, orada kendi yazıhanemde çalışırken tüm Yazlık köylüler o zaman bizim Ulusoy Yazıhanesi'ne gelirlerdi ve Yazlık köyünün insanlarını, o güzel insanlarını da orada tanıma şerefine nail oldum. Rabbime hamdolsun. Sizler İstanbul'umuzda yaşayan, Trabzon'umuzun, Of'umuzun gören gözü, işiten kulağı, hisseden kalbi, yürüyen ayağısınız. Sizlerin çok önemli bir misyonu var. Trabzon, Türkiye'nin çimentosudur. Evet, denizimiz dalgalıdır, hırçındır, havamız bazen şiddetlidir. Ama Trabzon insanının, Of insanımızın kalbi engin merhamet dolu ve şefkat doludur. Sadece kutsal saydığımız, hassasiyet duyduğumuz bir takım değerlere saldıran varsa o zaman kabarırız, o zaman dalgalanırız. Ve o zaman da kutsallarımıza, hayatımıza değer katan o mefhumlara kimsenin saldırmasına asla ve kat'a izin vermeyiz. İşte sizler böyle insanlarsınız. Sizler tüm Türkiye'ye, hatta bizi izleyen Avrupa'daki gurbetçilerimize, Oflulara, Yazlık köylü kardeşlerimize de buradan Türkiye'nin güzelliğini, Of'un güzelliğini, Yazlık köylünün ne kadar katma değer üreten, hiçbir zaman hayatında Yazlık köyü kimseye külfet olmamıştır. Daima ülkesine, milletine yararlı olacak, çok ama çok doğuştan ona gelen, tevarüs eden güzel sanatıyla birlikte Yazlık köylülerin hepsi birbirinden değerli, mümtaz insanlardır. Ne mutlu bizlere ki Rabbimiz o güzel topraklarda bizlere bahşetti ve bizler de ülkemiz için, vatanımız için bu güzellikleri yapıyoruz. Evet değerli kardeşlerim, burada hepiniz biliyorum kemençe çalacak. Burada çocuklar zaten yerinde duramıyor, az evvel söyledim. Sanal alem, iPad'lerle, telefonlarla, bilgisayarlarla çocuklarımız kendinden mahrum. Bizim çocukluğumuzda yaşayamadığımız o çocuklukları burada şimdi yaşamaya başlıyorlar. Onun için onlara fırsat vereceğiz. Allah nasip ederse kardeşlerim, Allah lütfederse Oktay Saral olarak, sizlerin bir kardeşi olarak, sizlerin canınızın bir parçası olarak, sizler için, ülkesi için, milleti için kefenini koltuğunun altına alarak seve seve ölüme gidecek bir kardeşiniz olarak sizlere çok çok teşekkür ediyorum. 2015 7 Haziran'ında da Rabbim eğer lütfeder, levh-i mahfuzda eğer bu kulu için yeniden bu görevi nasip etmişse inşallah bizler yeniden sizlere hizmetkarlığın en güzelini, en rahat yaşayabileceğiniz refah düzeyini oluşturma adına inşallah sizlere hizmetkar olmanın kadir şinaslığını yaşayacağız. Ben bu duygu ve düşüncelerle hepinize ama hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Her zaman hizmetkarınız olacağımı, her zaman emrinize amade olacağımı, sizleri seven bir kardeşiniz olarak bunu taahhüt ediyorum. Rabbim bu yolda mahcup olanlardan eylemesin, mahcup edenlerden eylemesin. Efendim çok teşekkür ediyor. Huzurlarınızdan tekrar sevgi, saygı, hürmet ve muhabbetle ayrılıyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun.
Evet, biz de milletvekilimize çok teşekkür ediyoruz. Çalışmalarında başarılar diliyoruz. Bir duyurum var. Az önce başkanımız söyledi, anlattı. Özellikle derneğimizle ilgili yeni bir internet sitesi açıldı. Sitenin adresi ofyazlikkoyu.net. Tekrar ediyorum. ofyazlikkoyu.net. ofyazlikkoyu.net. Bu web sitesinden dernek üyeliğini yapabiliyorsunuz. Görüş ve önerilerinizi yazabiliyorsunuz. Ayrıca bunun yanında yine Facebook'ta köyümüzle ilgili Of Yazlık Köyü Yardımlaşma Derneği adı altında bir sayfa açılmış. Bunun yanında başkanımızın şöyle bir talebi var aslında. Dernek merkezimizde her hafta olmak üzere bölge bölge 25'er ailelik kahvaltılı organizasyonlar yapmayı hedefliyor başkanımız. Yani şöyle örnek veriyorum, Güngören Mahallesi'nde 25 aile derneğimize kahvaltı yapacak bir pazar günü veya bir cumartesi günü. Bu organizasyonlarda sizden gayret bekliyoruz. Şimdi esasında reklam mı?